Sorumuz rasyonel sayılarda çarpma ve bölme ile ilgili direkt kuralları ölçeceğim bir soru. Kuralları hatırlatayım. Çarpma işlemi yapacaksan mesela 2 bölü 3 çarpı 3 bölü 5 yapacaksan kural çok basit. Herkes birbiriyle. Üsttekiler birbiriyle, alttakiler birbiriyle çarpılıyor. Tabii pratiklerimiz vardı. Eğer sadeleşen sayılar varsa üstten ve alttan aynı sayıları sadeleştirebiliyorsun. 2. Bölmenin kuralı 2 bölü 3 bölü 3 bölü 5'i görürsen kural çok basit. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir. Ve bundan sonra artık çarpmanın kuralları geçerli. Bölmeyi çarpmaya benzetiyorsun. Bunu yaparken de ikinciyi ters çeviriyorsun. Bu bölme işlemleri her zaman böyle yan yana verilmez. Bazen şu şekilde aynı soruyu böyle de verebilir. Siz eşittirin olduğu yeri ana kesir çizgisi alacaksınız. Yine aynı kural. Birinci aynen yazılır, ikinci ters çevrilir diyoruz. Bu çarpma ve bölmelerde bir de şuna dikkat edeceksin. Eğer tam sayılı kesir varsa bileşiğe çevirerek işlem yapıyorsun. Tamamdır, sorumuza dönelim. Ne var? Bak burada üçlü bir çarpma işlemi var. Bunun paydasına 1 yazabilirsin. Bunu da bileşiğe çevirirsin. 8 kere 1 8, 7 ekle 15. 15 bölü 8. Yeni halini yazıyorum. Bu 5 bölü 9 çarpı bu 1 bölü 1. Bu da 15 bölü 8. Ne yapacağız? Çarpacağız. Çarpalım. 5 kere 1 5, 5 kere 15 75. 9 kere 1 9, 8 kere 8 ile çarp 72. Evet, cevabımız 75 bölü 72. Geçiyorum ikinci soru. Bu bir bölme işlemi. Tabii önce bileşiğe çeviriyorum. 3 kere 2 6, 1 ekledim 7. Bölü. Eksi 11 bölü 21. Bakın bu arada tam sayılarda çarpmanın kuralları da geçerli. Eksili sayılar artı sayılar kuralları vardı ya. Eksi eksi ya da artı artıyı çarpıyorsan aynıysa pozitif. Eksi artı ya da artı eksiyi çarpıyorsan farklı olunca negatif kuralı vardı. Bunu da unutma, tamam mı? Bu en temel kuralımız zaten. Evet, hemen soruya dönelim. Ne yapacağız? Çarpacağız. Önce bakıyorum bu artı bu eksi olduğu için. Evet, sıradaki sorumuz rasyonel sayılarda bölme işlemiyle alakalı. Ne yapacağız? Tabii öncelikle parantez içindeki işlemleri yapacağız. Bu işlemin pratik bir yöntemi vardı. Hatırlıyor musunuz? Derslerimizde işlemiştik. Uzun yöntemi neydi? Önce onu hatırlatayım. Paydaya 1 yazıyorsun. Ardından payda işliyorsun. Tabii biz bunu kullanmayacağız. Pratikten yapacağız. Neydi pratik? Sanki tam sayıya çeviriyormuş gibi bak. 3 kere 2 6. Aradaki işlemi uygula. 6'dan 1 çıktı. 5. 5 bölü 3. Yani bu ifademiz 5 bölü 3'müş. Şuraya yazalım. 5 bölü 3 bölü yazıyoruz. Aynı şeyi buraya uygulayacağım. 2 tam 1 bölü 3. 2 artı 1 bölü 3. Yine aynı işlem. 3 kere 2 6, 1 ekle 7. Bu da 7 bölü 3'müş. Artık bölmenin kuralını uygulayacağım. Neydi kural? Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir. 3 bölü 7. Bundan sonra çarpma işlemi. İstersen çarparsın ya da çarpmadan sadeleşme yapabilirsin. 3'ler birbirini götürdü. Cevap 5 bölü 7 oldu.